Herkese merhaba. Şimdi geleneksel oyunumuz olan aşığı tanıyacağız. Bu eğlenceli oyun, koyun veya keçi gibi küçükbaş hayvanların arka ayaklarında bulunan aşık kemiğiyle oynanır. Oyun için bir daire çizilir ve dairenin içine her oyuncunun aşık dizmesiyle oyuna başlanır. Ardından belirlenmiş bir uzaklıktan çizilmiş çizgi arkasından atışlar yapılır. Atışlar sırasında oyuncular elde ettikleri aşıkla hedefe vurmayı amaçlarlar. Eğer bir oyuncu hedefi vurarak aşığı daire dışına çıkarırsa artık o aşık onun olur ve atış sırası hala onundur. Eğer bir vuruş yapılamaz veya aşık dışarı çıkarılamazsa sıra diğer oyuncuya geçer. Oyun dairenin içindeki tüm aşıklar tükenene kadar devam eder.